Zaha ile alakalı yine, e, soru var ki Zaha'nın hazır olmamasını biraz izleyicilerimiz yazmış ve, e, özellikle Oğulcan Bey'in şöyle bir yorumu var. Zaha'nın hazır olmaması ve lakayt tavırları hakkında ne düşünüyorsunuz demiş izleyicimiz. Yani Zaha'ya dair hani böyle bir hava var mı? Yani lakayt tavır diyebileceğim bence yok gibi ama biraz tabii fiziksel olarak sanki oyuncu hazır değil. Hazır olmadığı için de abi bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, yapamayınca da fiziksel olarak, e, fiziği buna izin vermediği için de sanki biraz, e, işte hatalı top kayıpları yapıyormuş gibi gözüküyor ama ben, e, hazır olduğunda bunların da ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Ee, katılıyorum açıkçası. Topla biraz daha fazla şımarık demeyelim ama topla oynamayı biraz azaltması lazım. Çok yetenekli bir oyuncu. Ee, top dambazı. Mesela benim dünya futbolunda gelip gördüğüm çok fazla oyuncu vardır ama Ronaldinho'nun bende çok ayrı bir yeri vardır. Top cambazıydı biliyorsun, yani top ayağına aldığı zaman her şeyi yapıyordu. on tane hareket yapıyorsa dokuz tanesi ayağına oturtuyordu. Şimdi burada Zaha çok fazla yapıyor bunu, topla oynamayı. En yakındaki pası vermek yerine en uzağındakini tercih edebiliyor. Ama bazen de çok güzel adrese paslar verebiliyor. Takım içindeki oyumunu biraz daha geliştirirse, çünkü Hakim Ziyech gelir gelmez çok çabuk uyum sağladı. Bazı oyuncular vardır biraz soğuktur. Yani yapı gereği soğuktur. Zaha bunu daha henüz aşamadı. Bakın Sanchez geldi, takımda çok e, uzun zamandır varmış gibi. Tete keza aynı şekilde. Hakim Ziyech en son gelmesine rağmen takım içindeki o uyumu, arkadaşlığa ele alıp yakalarsa, herkesle biraz daha sıcak e, ilişkiler içinde olursa Zaha bu oyunu bence oynar. Şu anda antrenman eksiği var, maç eksiği var, sakatlıktan çıktı yeniden. Ama bu takım zaten hepsi tamam olduğu zaman ligde, yani şu zor takım dediğiniz derbiler dışında ben bir şey diyemem. Yani bir şekilde maçı kurtarırsın. Derbi de dahil şu takım hazır olsun. Zaha'sı, Hakim Ziyech'i, Tete'si, Kerem Demirbay. Bak Kerem Demirbay da hala tam olarak hazır değil. Savunmaya aldığınız Sanchez bana göre şu anda bu ligin en başarılı stoperlerinden bir tanesi olacaktır. İleride belki Galatasaray dokuz buçuğa aldı. Belki on dokuz buçuğa, yirmi dokuz buçuğa satacak. Çünkü o Kim Min-jae transferine benzetiyorum ben bunu. Hani e, bunu bu milli arada aşmak için çok büyük bir fırsat olacak Okan Hoca için. Okan Hoca burada mesafeyi, oyunculardaki değişikliği, her maça göre on bir kurmayı biraz daha geliştirecek gibi. İlk kez Başakşehir maçında bunu yaptı ama istenilen oyun bu değil. Hala bir farklı galibiyet, hala beraberlik, hala rakibe bu pozisyon verme. Normalde Galatasaray'ın rakibe e, bu kötü Başakşehir'e bu kadar pozisyon veremezsin. Bakın Muslera'ya yine top gelmedi söylüyorum. Kopenhag maçında da gelmedi. Ama ona rağmen Galatasaray Kopenhag'da iki tane gol yedi. Burada bir, bir gol yedi. Tamam, bir bireysel kaleci hatasından. Demek ki değişimde artık bir yer kaldı. O bir numarada da bir sihirli dokunuş gerekiyor. Belki bir iki maç kulübede olmak Muslera'yı da çok farklı bir e, şok etkisi yaratabilir. Çünkü bu yapıyor bazen. Bu şok etkisi Muslera'da mutlaka lazım. Muslera'ya direkt söylüyorum, bir elektroşok mu deriz?
Normal bir şok mu deriz? Bir kulübe şoku mu deriz? Bu şoku yemesi lazım. Taraftarın çok sevdiği bir oyuncu, çok kredisi olan bir oyuncu. O elektroşoku yedikten sonra belki eski Muslera'yı izleyebiliriz. Özellikle o topu oyuna sokmada, kademesinde, yer, nerede duracağını bilememe konusunda. Antrenmanda da üç tane gol yemiştim. Çok büyük hatalı. Bunu da çok net söyleyebilirim. Mesela e, Başakşehir maçı öncesi son antrenmanda ve bir önceki antrenmanda da hatalı goller yemiş. Yani bu var. Demek ki o şok gerekiyor. O zaman Okan Hoca'nın ben yarın akşamki maçta e, Muslera'yı yedek takımda oynatarak bir elektroşoklamayı oradan başlamasını e, bekliyorum açıkçası. Bununla ilgili de yarından sonra maç günü yapacağımız yayınlarda da herhalde bir son dakika bilgisi gelir gibime geliyor. Okan Hoca'yı biraz artık tanıyorsak, şu son yaptığı değişiklikleri de göz önüne alırsak, oyunu on bir e, çıkarma konusunda da Kopenhag maçına göre ilk kez bu kadar rotasyon yaptığını görüyorsak artık Muslera'da da bir değişiklik kaçınılmaza doğru gidiyor. O elektroşok mu diyelim, oyuncu üzerinden şok mu diyelim, bu şoku yapacağını da tahmin ediyorum ben.
Evet, şimdi Bahadır Bey demiş ki selamlar, iyi yayınlar. Inaki Peña alınabilir mi? Barcelona'da yedek oturuyor. Böyle bir düşünce var mı demiş. Yani sanki sezon başında abi böyle bir düşünce oluştu gibi ama oyuncu da tabii Barcelona ile sözleşmesini yeniledi. E, yeniledikten sonra da hani almak artık çok kolay değil yani en azından sezon başına göre baktığımızda.
Ee, Bahadır kardeşimiz çok iyi bir izleyicimizdir. A Spor'da da olsun, burada da olsun.
Evet.
Üniversitede genç bir kardeşimiz. Selam olsun. Bizi gerçekten bütün yayınlarımızı tebrik, takip ediyor. Tebrik ediyorum kendisini. Ee, ben Iñaki Peña'yı alabileceklerini zannetmiyorum. Geçen sezon başında e, alınacaktı. Eğer Muslera'dan sonra bir kaleci alınacaksa hani sanki Iñaki Peña'dan bir tık daha iyi olması lazım. Çünkü Muslera, Galatasaray'ın şöyle kalesine bakalım. Son otuz yılda hep efsane kaleciler var. Kimle başladı bu? Ee, baktığımız zaman şey, Simovic'le başladı. Taffarel'le devam etti. Mondragon'la devam etti. Taffarel devam etti. Muslera'yla. Galatasaray'ın son dört efsane kaleciler arasında Muslera kendi adını altın harflerle yazdırdı. Kimseye haksızlık etmiyorum. Benim en çok beğendiğim yeni jenerasyon maçlarını izlememiştir Simovic. Bende çok ayrı bir yeri vardır. En başarılı dönemlerde hep Simovic vardı. Avrupa'daki o yükseliş, Monaco maçları, elindeki Türk bayrağıyla tur atması, bizden biri gibi olması, zaman zaman hala Türkiye'ye geldiği zaman da görüyorum. Simovic'in çok ayrı yeri var. Simovic'in ardından baktığın zaman yabancı kalelerine Mondragon'u, Taffarel'i, e, Muslera'sı hep birbirinden üst seviyede kalecilerdi. Böyle birbirleri yarışacak kalecilerdi. Şu anda da Muslera'dan sonra gelecek olan kişi Iñaki Peña yedek bir kaleci. E, gelen kalecilere bakalım, başarılı. Taffarel yani Dünya Kupası'ndan sonra geldi buraya, kazandı geldi.
Evet. Brezilya milli takımın kalecisiydi.
Mondragon Brezilya milli takımın kalecisi olarak geldi. Muslera İtalya'da Napoli'de iyi işler yapmış olarak buraya geldi. Bunu kabul etmek lazım.
O da yine bir Dünya Kupası oynayarak geldi abi.
E, doğru.
iki bin on Dünya Kupası oynadı.
Doğru, çok iyi bir kaleciydi. Yani öyle geldi. E, çok da çabuk form tuttu. Şimdi Mondragon keza aynı şekilde çok isteyeni vardı o zaman. Fransa'dan geldiği zaman çok başarılı bir kaleci olarak geldi. E, keza Simovic öyle. Ben oynayan bir kaleci olmasından yani çünkü orada sıkıntı olur. Iñaki Peña isterim. Iñaki Peña gelecekse devre arasında alıp Onu hazırlamak lazım. Yani burası çok önemli. E, Livakovic'i nasıl Fenerbahçe hazır bir şekilde aldı? Ki Fenerbahçe de Galatasaray'ın tam tersi. otuz beş senedir, otuz dört senedir hep yerli kalecilerle gelmiş bir Fenerbahçe biliyoruz. Galatasaray'da otuz beş senedir hep yabancı kaleciler. Acaba devir değişecek mi? Günay Güvenç belki kaleye alıp çok büyük form yakalayıp belki uzun yıllar Galatasaray'ın kalesini koruyabilir. Buradaki e, o nüansı çok merak ediyorum. Üç yerli statüsünde Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın eli çok güçlü. Mert var. Geçen sene orada e, kalede Altay vardı Fenerbahçe'de. İrfan Can Eğribayat vardı ve şampiyonluğun kaçmasında bu iki kaleci çok tartışıldı. Şimdi Galatasaray'ın da şampiyonluklarında bir numarasının çok iyi olması vardı. Bu sorunun bir an önce aşılmasını bekliyorum. Yani şöyle aşılmasını bekliyorum. Muslera ise Muslera devam edecek. Günay olacaksa Günay. Değişerek oynayacaksa değişerek. Ama Galatasaray öylesine bir kadro kurmuş. Pozisyon vermeden iki tane gol yiyorsun. Pozisyon vermeden gol yiyorsun. Maçı iki bire çeviriyorsun. Burada şu andaki sorun aslında baktığı zaman bir numaralı sorun. Bu oyuncuların hepsi yavaş yavaş hazır oluyor. Hazır olmadıkları halde geçen hafta gördük Zaha, e, Hakim Ziyech, Tete, işte Hakim Ziyech çıkıyor, Tete giriyor, oyuna kalıyor. Tete, Zaha gollerine bakıyorsun. Hakim Ziyech'in attığı gollerine bakıyorsun. Dünkü o golü kaç tane oyuncu vurabilir? Gerçekten de çok klas bir vuruş mesela baktığın zaman. Tutayım, bir saniye geç vurayım, topu ayağıma çekeyim dersen vuramazsın. Galatasaray'da bunlar var ama e, bir numara sorununu da çözmek Okan Hoca'ya kalıyor. Okan Hoca'nın ben bunu da çözeceğine inanıyorum. Oyuncularla konuştuğunu ifade etmişti biliyorsunuz basın toplantısından sonra. Geçen sefer de özellikle ifade etti. Muslera'yla da konuşursunuz. Muslera eğer burada e, kulübede olmaya ikna edebilirseniz, ikna edebilirsiniz özellikle söylüyorum. Kolay değil Muslera'yı kulübeye e, çekebilmek. Muslera çünkü takım içinde çok önemli bir figür, sevilen bir isim. Baktığın zaman Lucas Torreira'da da, Icardi ile de, Kerem'le de, Sergio'yla da çok iyi anlaşabilen takım içinde kaptan bir defa her şeyden önce. Yani kaptanı e, sen geç kulübeye otur demek değil ama bazen kaptan dümende olmasını biliyorsa ki uzun yıllardır kaptan dümende, bazen de dümeni yardımcı pilota bırakmak gerekiyor.
Evet.
Yardımcı pilot da şu anda yardımcı kaptan da Günay Güvenç en yakın. Bakalım bu değişiklik olacak mı? Ben olacağını düşünüyorum açıkçası. Daha net de bilgiyi yarın akşamki o tek İstanbulspor maçı öncesi yapılacak olan taktik idmanında belirlenir.
Evet, yani Galatasaray'da aslında, e, gündem bu şekilde, gelişmeler bu şekilde diyebiliriz. Yine farklı detaylar varsa abi onları da alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayına veda edebiliriz bugünlük.
Yani e, takım tam olarak hazır olması halinde bu ligde Galatasaray'ın yenemeyeceği takım yok. Onu söyleyeyim. Galatasaray'da şu anda hala hazır olmayan futbolcular var. Fenerbahçe bu konuda rakiplerine göre bir tık daha önde hazırlık anlamında. Orada da aynı şekilde çok üst düzey oyuncular var. Her maç biri çıkıp bir gol atıp Fenerbahçe'yi sıkıştığı anda skoru eline geçirebiliyor. Galibiyeti e, atacak goller bulabiliyorlar. Galatasaray'da şimdi Baktığın zaman tekrar söylüyorum nokta olarak. Değişiklikler yapıyorsun, giren çıkanı aratmayacak ve giren oyuncunun da şimdi Tete çıkıyor, Ndombele giriyor. Ndombele normalde on bire girdiği anda kimi kesecek? O girdiği anda Lucas Torreira, Ndombele, bu sefer de orada Kerem Demirbay mesela girmişti. Belki Kaan Ayhan'a orada tekrardan çok büyük şans olacak. Ama lig maçlarında Günay Güvenç'i kaleye atabilirseniz o zaman Ndombele de olabilir, Tete de olabilir. Hatta Kerem e, zaman zaman belki on numaraya geçecektir Hakim Ziyech'le değişerek. Dünkü Başakşehir'in futbolunu çok benimsememe rağmen Hakim Ziyech'in on numarada olmasını çok fazla istiyordum ama on numarada sanki dün akşam üzerinde baktığı zaman olmayacak gibi. Çünkü on numara biraz daha hareketli olması lazım. Biraz daha toplu oynaması lazım. Pas hataları yaptı zaman zaman ama güzel bir şık gol attı. Şık bir gol atması e, bu kadar pas hatasını yapması da on numara oynamaya devam etsin anlamına gelmez. Okan Hoca da mutlaka bunları yapacaktır. E, maçın hakemine çok fazla eleştiri var. İki taraftan da baktığı zaman rakip takımlarından orada Berkay Özcan'ın hareketi yüzde yüz bir penaltı, şey, kırmızı kart. Onu vermiş olsa çok farklı bir maç izleyebiliriz. Bazen maçın başındaki o kırmızı kart bütün takımın dengesini değiştirebilir. Galatasaray'ın Kopenhag maçında Kopenhag'ın on kişi kalmasından sonra iki sıfırdan iki iki nasıl bir oyun düzenini geçirdiğinizi elinde gördünüz. Burada da mesela Berkay Özcan kırmızı kart görse çok önemli bir oyuncu Başakşehir adına ki Galatasaray'da transferde son güne kadar almak istediği bir oyuncuydu. O yüzden hakemlerin de daha dikkatli olması lazım. Berkay Özcan'ın pozisyonu konuşulmayıp Kerem'in e, düşürüldüğü pozisyonda penaltı olmaması. Ya hakem konuşmayalım diyoruz. Hakemi konuşuyoruz. Penaltı bana göre penaltı. Kerem, e, Berkay Özcan'ın yaptığı hareket net kırmızı, net kırmızı. Onun dışında belki hakemin bir iki tane şeyi vardır e, iki taraf içinde. Ama Galatasaray dün çok iyi oynayamayarak net bir üç puan almıştır. E, gerekli bir üç puan almıştır. Çünkü orada bir puan kaybı yaşaması bu hafta İstanbulspor, önümüzdeki hafta tekrar Manchester maçı ve on sekiz maçtır kaybetmeyen bir Galatasaray var. Bu çok büyük bir açıkçası moral yani Galatasaray için. Galatasaray'ın futbolunu eleştiriyoruz. Zaman zaman oyun taktiğini eleştiriyoruz. Ama on sekiz maçtır da kaybetmeyen bir Galatasaray var. Fakat Galatasaray oyun olarak üzerine net söylüyorum koyması lazım. Okan Hoca bu takımı biraz daha iyi yönetmesi lazım. Geçen sene bu kadar zengin bir kadro yoktu. Ezbere bir kadro vardı. Hep bir farkla kazanıyordu. Bir Başakşehir maçı vardır yedi sıfır, bir üç sıfırlık maç var. Onun dışındaki e, genel andaki şöyle bir totale baktığımız zaman on üçte on üç yaptığı zaman bile hep tek gollü galibiyetler var. Tek farklı galibiyetler vardı. Bu sezon bu takımın bazı maçlarda o maça gelen tribünde evlerinizde izlenen üç gol, dört gol, beş gol, bol gollü maçlar izlemesi ve Galatasaray'ı ilk yarıda sonucu yakalamadığı her maç bir ay boyunca Galatasaray'ı zora, zora sokar. Çünkü ilk yarıda bütün eforunu sarf ediyor. Bakalım ikinci yarıda, ikinci yarıda bir düşüş oluyor Galatasaray'da. Bu tempoyu yükseltene kadar, o da mesela ikinci milli araya kadar diyorum, bir sonraki milli araya kadar.
Galatasaray ilk yarılarda rakibi de karşı üstünlüğü koyup oyunu ele alıp fişi çekmesi lazım. Böyle olmadığı zaman her ikinci yarılar tehlike doğurur Galatasaray'ın. Hazır olmayan bir Başakşehir olsaydı, hazır olan bir Başakşehir daha farklı olurdu. Kopenhag maçında on kişi kalmasıyla Galatasaray oyun üstünlüğüne geçirdi. Bence ilk yarıdaki tempoyu ikinci yarıya da yayması lazım. Bunu da Okan Hoca mutlaka yapacaktır. Eleştiri yapmak bir şey değiştirmez. Okan Hoca da bunların farkında, yavaş yavaş onu bu maçta yaptı. Bundan sonraki maçta da daha iyi yapacağını düşünüyorum. Ve Muslera konusunu açıkçası ben de merak ediyorum diyerek yayınımızı noktalamak istiyorum.